Geldiniz. Bugün sizlerle Rocket League giriyoruz. Yeni bir partın başlamı, yeni bir sezonun başlaması. Şimdi direkt ender düşürmeyle giriyoruz videomuza. İnşallah Fortnite'da olan bir öğe gelir. Amin. Hadi. Güzel bir şey ver. Allah'ına kurban olayım be. Uuu, çok güzel. Güzel araba ama maalesef kullanamayacağım. Ama belki takastan bir şey yapabiliriz. Yapamıyoruz. Bana bir tane kara borsa, bana bir tane egzotik öğe lazım. Bu partta onu çıkarmaya çalışmalıyız. Şimdi biz direkt bir maça girelim arkadaşlar. Uuu, turnuva varmış. Turnuvaya birazdan gireceğim arkadaşlar. Ee, yani turnuvaya şu böyle on beş yedi iki dakika falan kaldığında gireceğim. İlk önce birazcık ısınmak istiyorum Duello'da. Bayağıdır oynamıyorum bu oyunu ya. Uuu, benim kamera ayarım neden böyle? Bekle, top modunda mı bu? Tamam, sorun yok. Birazcık unutmuşum ya. Ama biliyorum, iyi oynarım ben bu oyunu. Hmm, kim geldi? Fiskus. Uuu, Regaldex abimiz bize davet göndermiş. Uf. Evet, ilk golümüzü atıyoruz. Benim bu acil kamera ayarlarımı şey yapmam lazım, değiştirmem. Ama alışacağım. Uh. Hayır. İzin vermeyeceğim buna. Şöyle bir trolledim adamı. Uh.
At hadi yolla. Uuu, demek öyle. Hayır. Hayır. Uf. Patlattı beni ya. Hadi be, doksana giriyordu. Uf, o topu alamadım ya. Uu, çok güzel çıkardım. Neyse bundan sonra iyi oynamam lazım. Yenilmemem lazım. Bay bay deme zamanı geldi. Öyle artistlik yaparsan aga hiçbir zaman artistlik yapmayacak bir tane insan. Uuu, çok güzel orta açtın. Uuu, çok güzel izleniyoruz. Dünyanın en şanslı günündeyim herhalde. Evet, abimiz I Q bir milyon. Bay bay. Maçtan çıkması gerektiğini düşünüyorum. Uuu, çok rahat bir gol oldu. Hat-trick. Evet, bu da rahat bir gol olacak. Bak bu benim en sevdiğim şey işte. <laughs> Hadi. Uf, çok kötü çıkar. Şöyle şuradan bir atarsam. Uy, çok güzel. Rahat bir maç olacak bu. Bariba gasolina, I am Trump gasolina. Boşuna uzman değiliz Allah Allah. Aslında adam birazcık N P C olduğu için de olabilir. Hayır, hayır. Bye bye. İnsan maçtan çıksaydı. Uuu, çok güzel. Hadi be.
Uuu, çok iyi orta açtı adam. Hadi be. Neyse. Bir şey olmaz bir golden. Oha, dünyadaki en iyi şarkı. Buna da yenilirsem N P C adam. Ay yani ben. Bırak onu, sal bana. Teşekkürler kankacığım. Golümü saldığın için teşekkür ederim. Uy, adam mükemmel kurtarmış bu arada. Evet ama dalga geçme sırası bizde. O zaman ayıp günah olur değil mi? Yamkuda. Hadi be. Tamam hadi full kalede oynayacağım. Desanfis. Hadi be. Evet, sevinme zamanı arkadaşlar. Duridamma. Duridamma. Türkiye'nin gücü. Hadi be. Hadi. Fifkus, fiskus, lol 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 lol. Fifkus, fiskus. Oo, çok güzel bir golden Fiskus'tan. Mükemmel bir gol Fiskus. Amenina Fiskus, Fiskus. Ama sana bu maçı salmayacağım abicim. Evet. Zamanı oynama zamanı. En sevdiğim şey. Huu. Aslında zamanı oynama değil, eğlenme. Evet. Yuppi, kazandık maçı. Zero. Hukkara gasolina. Kariba gasolina. Yan Trump'la gasolina. Uuu, yetmiş, yüz yetmiş yedi level oldum. Paralina. Lina. Lina. Hu hu hu. Paralina. Lina. Uf.
Uuu, level atlamalara bak. Hadi güzel bir şey çıksın. Allah'ım egzotik. <laughs> Bana neden bunu yaptın? Hadi. Tam bir level'da atladım. Bir level'da atladım. Bir level daha atladım. X level. Havalı flamingo. Uu, havalıymış gerçekten. Bakalım öğe mağazasında neler var. Uuu, yeniden Fast and Furious gelmiş. Aga be. Tokyo Drift. Fast and Furious. Var ya. Bunu hep istemişimdir bu arabayı ya. Ühü ühü. Ühü ühü ühü. Bu aralar Fennec çok ünlü oldu ya. Üf, Takumi Araki. Takumi Araki çok uygun bir kelime. Migran. Bu, bu da güzelmiş aslında ama almayacağım. Benim biriktirdiğim şey ee, e, şeydi. Şu şablonlardan hmm, piksel pikselli gözlükler multiple şeydi. Bunu benim almam lazım. Bazen etkinlikler oluyor böyle sana ara ara elli oyun parası falan veriyor. Benim eskiden tayfam vardı, Rocket Pass'i ben her gün beleş alıyordum yani beleş alıyordum. doksanlar çocuğu. Demodis. Bir maçta. Oo, ben şeyi unuttum. Ney? on dört dakika. Aa aga ya. Ben ikinci şans. Evet. Bekle. Girsem mi ya? Aga ama on dört dakika ben şey yapacağım. Size sıkıcı olur biraz. Ben böyle şey gireyim ya. Aga bir tane maç kaç X P? Roket laboratuvarı mı? Bak speed dömen hızlı sürür. Hızlı olduğu için.
Tahmini sıra süresi mi? Hayır, bana bunu yapamazsın oyun. Hayır ama ayıp oluyor ya. Bir maç beş dakika sürmüyor aga, ne, ne ara on dakika sürdü. Oo, evet beş dakika sürüyormuş. Baba prolar bunu hatırlar. Bye bye N P C. Hayır, ne yaptın? Turuncu. Ne oluyor aga? Huu. Bye bye. Ben yıkım oyuncusuyum aga. Uuu, Spatsaon. Gol attı. Hadi be. O Nike sezonunda mısın sen? Ya aga, Nike sezonu oyuna ilk başladığım zamanlardı ya. Ben de Katar'ın şeyi vardı böyle, Nike'ın Octane kıyafetleri. Göstereyim mi size? Keşke bunda fall gibi bir şey olsaydı ya. Keşke bir de araba patlatma olmasaydı çok güzel olurdu oyun. Ben bu yüzden bu oyunu çok fazla oynamıyorum. <laughs> Speed Demon'u hiçbir zaman sevmemişimdir. Ney? Nasıl ben patladım? Bu imha şeyi verdi bana. Teşekkürler. Uf, uf. Aa, ben uçmayı unutmuşum. Ne oluyor ki? Ona. Bu emoji çok güzel ya. Kabak boom. Bye bye.
Bakın bunda ben her zaman turboya basarım. Hiç topa dokunamıyorum çünkü. Ben bu oyunu işte o yüzden hiç sevmemişim. Ben sakin oyun şeyiyim genellikle. Sakin oyun severim. Böyle toksitlik olmayacak, arkadaşlık olacak. Sportmenlik dışı N P C hareketleri olmayacak. Ama tabii öyle bir şey olursa. Sadece karşıma bir, bir tane adam çıktı öyle bir şey yapan. Evet, ben bu maçı salıyorum arkadaşlar. Evet, ben artık mavilerin tarafındayım arkadaşlar. Evet maviler, hadi. Hadi maviler. Bekle, ben o topu uzaklaştırıyorum beyler. Şöyle. Evet, çok güzel. Cristiano Ronaldo be, adamsın. Adamsın. Neden oynuyorum? Çünkü zaman geçirmek için de. Bir de şey arkadaşlar, e, turnuvaya yetişelim çünkü uzatmalar olunca bazen böyle hiç kimse gol atamıyor. Uuu, destans kurtarış. Tabii ki de teşekkür ederim. Hayır, ben şimdi rakip adamlarımı satmış oluyorum. <laughs> Hmm. Bir de buradaki şutlar çok sert gidiyor. Evet. Hadi be. Hadi be, çok güzel bir gol atacağım. Çok güzel bir gol. Uuu, hayır, hayır, hayır. Ekle, ben artık rakip kalenin adamıyım. You will you queen. Hmm, place the phone. Evet, çok güzel bir orta açtım. Hadi be. Kaleye geçiyorum. İşte bu be. Çok güzel bir gol. Zaki.
Adamlara yardım ettirmek beni mutlu hissettiriyor. Ne olur gitme. Beyler orta açtım. Evet. Yakut. Ama ya ben sizden maşuka maşuk. Drift time. Evet. Hayır, asla bizim kaleye, asla bunu bizim mavilerin kalelerine gol atmalarına izin. <laughs> Hepimiz aynıyız. Irkçılıkla yapmayın. Evet, saniye kazandırdım. İşte bu be. Maviler kazandı. Hemen aga aga hemen bunları geçmem lazım. Hemen hemen hemen. Hemen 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 ana menüye çık. Yes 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 yes. Ho you. O altı dakika vardı. Hmm. Tamam, giriş yaptık. Ya da yok arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırıyoruz. Bye bye. Yani güzel bir video oldu. Bye bye.